Eylül Kumaş'tan tekrardan merhaba canlarım. Eylül Kumaş'ın Antalya'daki merkez mağazasının ikinci katına aksesuar bölümümüzü taşımıştık. Alt katın kumaşlarının paylaşımını yapmıştım sabah. Şimdi de üst katın paylaşımını böyle ufak ufak paylaşmak istiyorum. Burası bizim aksesuar bölümümüz oldu. Mağazamızın ikinci katı. Burada yok yok diyebilirim. Biliyorsunuz Eylül Kumaş'ın sloganı dikişe dair her şeydir. Muhteşem danteller, güpürler, yakalar, lastikler, fermuarlar. Şimdi küçük küçük bazı ürünlerin videosunu çekmek istiyorum. Böyle aksesuarlarımız var. Yine penye ipliklerimiz var. Böyle rengarenk hem desenli hem de düz penye ipliklerimiz adet fiyatı 25 TL. Yine şurada yapıştırma armalar var sevgili takipçilerim, böyle farklı farklı. Yine böyle yaka gibi, dantel gibi, kolye gibi farklı farklı ürünler mevcut. Yine parça overlock ipliklerimiz var. Yine karşıdaki raflarda boncuk çeşitlerimiz, tela çeşitlerimiz, lastik yipa ipliklerimiz, perde ekstraforlarımız, dantellerimiz. Ve burası da bizim Eylül Kumaş'ın Antalya merkez mağazamızdaki fermuar havuzu. Fermuarın da havuzu olur mu demeyin. Burada milyonlarca fermuar var ve adet fiyatı 1 TL'den satışa sunuldu. Hem plastik dişli hem de kemik dişli. Birbirinden muhteşem fermuarlarımız sadece 1 TL, böyle inanılır gibi değil. Yani 1 TL hiçbir şeyin olmadığı bir zamanda bizde fermuarların adet fiyatı 1 TL. Yine tabii ki adet fiyatı 5 TL 10 TL olan fermuarlar da var ama bu havuzda gördüğünüz fermuarları böyle girip seçebilirsiniz. Adet fiyatı 1 TL'den. Dilerseniz bir tane alabilirsiniz, dilerseniz 10.000 tane alabilirsiniz. Adet fiyatı 1 TL sevgili takipçilerim. Burası bizim mağazamızın ikinci katındaki fermuar havuzu. Yine aksesuar bölümümüzde dedik ya, dikişe dair her şey. İplik temizleme makaslarımız, ilik açıcılarımız, uçan kalemlerimiz, bunların adet fiyatı 20 TL. Yine kumaş mandallarımız şu an büyük boy kalmış 10 TL. Kalem işlerimiz, yine çizgi taşlarımız var. Adet fiyatı 2 TL. Masuralarımız, plastik aile tipi makineler için masuralarımız. Adet fiyatı 7 TL. Yine mıknatıslı siperlerimiz. Burada 35 TL olan, 40 TL olanlar var. Büyüklüğüne göre değişiyor. Yine ruletlerimiz var. Yine ütü parçaları da var. Silter'in biz burada bayisiye Silter marka ütüleri de satıyoruz. Yedek parçalarını da satıyoruz. Hem kol ütüleme tahtaları hem de omuz tahtaları mevcut. Yine elle biye yapma aparatlarımız, çanta saplarımız.
Fermuar elciklerimiz, burayı daha yeni düzenliyoruz. Ben sadece şöyle küçücük bir tanıtım videosu çekmek istedim. Yine dediğim gibi Silter'in biz biliyorsunuz Antalya'da bayisiyiz. Hem yedek parçasını hem de ütülerini satıyoruz. Yine hortumları var, sivişleri var. Böyle farklı farklı rezistanlar var, ütü kapakları var, contalar var. Yine ütü teflonları var. Penye ipliklerin devamı da burada. Ve riga setlerimiz hem Bucak'taki şubemizde hem de Antalya'daki şubemizde riga setlerimiz var. İsterseniz 7 parça olarak alabilirsiniz. İsterseniz tek tek de alabilirsiniz. Ve karşı taraftaki rafta yine biyelerimiz var. Kapşon ipliklerimiz, bağcıklarımız, fermuarlarımız. Ve bu grubu arkadaşlar düzenliyor. Yine burada da birbirinden farklı makine parçaları var. Aile makineleri için makine parçaları, iğneler mevcut. Yine sanayi makinelerinin parçaları mevcut. Silter'in el ütüleri. Yine ütüleri 1 litre, 2 litre, 3 litre, 4, 5 litre gibi. Yine Monster marka daire kesim makasımız var. Yani her türlü makine parçasını buradan tedarik edebilirsiniz sevgili takipçilerim. Ve karşı tarafta böyle danteller var. Burayı arkadaşlar düzenliyor. Fermuarlar var.
Büyük olanların fiyatları ne kadar?
Böyle yakalar var. Karşı taraf bizim düğme rafımız. Böyle eşofman bağcıkları. Düğme rafımız üst katta. Yine karşı tarafta birbirinden farklı kemer astarları. Yani burası anlatılmaz, yaşanır, anlat anlat bitmez. Gelip burada saatlerinizi harcayabilirsiniz. Duşakabin perdeleri, metrelik fermuarlar, danteller gibi.
Onlar overlock, onlar overlock ip ama dikiş makinesi değil, overlock onlar. Sünger. Bunlar değil mi? Tamam. Onlar büyük olmuyor güler.
Bu raflarda da yine danteller var. Böyle devam ediyor danteller arkadaşlar, düzenlemeye devam ediyor. Karşı tarafta hem Güler Erkan'ın hem de Patrones'in hazır giyim dergileri var patronlarıyla beraber. Yine bu tarafta koton danteller, biyeler ve toplu almak isterseniz burada düğmelerimiz var. Yani buraları daha arkadaşlar düzenliyor. Yine düzenledikleri zaman tekrar videosunu çekeceğim. Eylül Kumaş'tan herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.